Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Haziran ayında neler ördük ve sizler benimle neler paylaştınız? Instagram üzerinden gönderdiğiniz oyuncak fotoğraflarını eklediğim minik bir videomuz. Biliyorsunuz bunu aylık olarak yayınlamaya çalışıyorum. Hem neler ördüğümüzü bir hatırlatma olarak görmek adına hem de sizlerin benimle paylaştığınız o değerli oyuncakların bir anısı kalsın istiyorum arkadaşlar. Aylık olarak paylaşıyorum. Yine ördüklerinizi Instagram üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Hikayemde paylaşım yapıyorum. Eğer bir hobi sayfanız varsa mutlaka takip alıp destek olmaya çalışıyorum. Bir de YouTube üzerinden Instagram adresinizi üzerinde yazarak bu fotoğrafları paylaşıyorum mutlaka. Bu ördüklerimizin linkini de videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Direkt geçiş yapabilirsiniz eğer örmek isterseniz. Gözünüzden kaçanlar olabilir. Küçük bir hatırlatma olacak bu video. Buket çiçeklerden ördük. Eğer ki farklı projelerde kullanmak istersiniz diye çiçeklerin ayrı videosunu çektim. Buket kısmını ayrı çektim. Birleştirmesini ayrı çektim arkadaşlar. Neler yaptık? Şöyle güzel bir gül buketimiz var. Biliyorsunuz bu dönemde bir de festivale katılıyorum. Hem benim için hazırlık oldu hem de video çekerek bu şekilde sizlerle de paylaşmak istedim. Çok tatlı, çok güzel, dekoratif bir eşya, güzel bir hediyelik arkadaşlar. Papatyalısı var. Burada farklı ipler kullandığım için bu biraz daha büyük düştü. Aynı tarif. Böyle ay çiçekli. Buna da çok bayıldım. Bu şekilde fiyongumuz var arkadaşlar. Bunları ördük. Yine Tuva Crafts'tan çıkan bir kitimiz vardı. Bunun tarifini isteyen arkadaşlarım da çok olmuştu ama ben kiti bulamamıştım. Tesadüf Migros'un birinde buldum ve hemen videosunu çektim. Yine alıp örmekte zorlanan ya da örmeyi düşünen arkadaşlarım için çok tatlı bir tarif. Sadece ipim yetmediği için kollarını yapamadım ama videoda kollarının tarifi ve yerini de tarif ettim arkadaşlar. Eğer ki sizlerin ipiniz yeterse yani tamamen tarifi var. Bu şekilde tatlı bir dinozor ördük. Bir de biliyorsunuz mezuniyet dönemi olduğu için böyle bir minik civciv, mezun olan bir minik civciv ördük arkadaşlar birlikte. Çok sevimli, güzel bir anahtarlık ya da dekoratif olarak kullanılabilecek, hediyelerinizin içine koyabileceğiniz güzel bir oyuncak.
Evet arkadaşlar, benim için de dolu dolu geçen bir Haziran ayı oldu. Hem festival hazırlığı hem videolar, böyle güzel projeler yaptık birlikte. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Benimle paylaşım yapan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ellerine, emeklerine sağlık. Şimdi sizden gelenler bölümüne geçebiliriz. Keyifli seyirler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.